Türkiye'de evet sığınmacılar ve göçmenlerle ilgili her gün daha da artan bir sorun var. Ciddi sorunlar da var. Bunların bir kısmı çözülebiliyor. Bir kısmı öteleniyor. Bir kısmı işte hafifletiliyor. Ağır, çok ağır büyük bir kere. Birçok açıdan bu sadece parası olarak da bakmayın. Sosyolojik açıdan da ağır büyük bu. Bölgesi olarak da ağır büyük. Yani ben hep şunu söyledim. Yani çok bunu çok fazla dillendirmiyor da ya dedim ki sonuç itibariyle istemiyoruz diyenlere söylüyorum. İstemiyoruz dediğiniz insanlar size dönüp dese ki bir dakika kardeşim biz bundan 104 yıl evvel aynı pasaportu taşıyorduk. Sonra siz burada bizi bıraktınız. Çırılçıplak gittiniz. Dese ne diyeceksin? Türkiye Suriye'yi ne kadar 400-500 yıl hükmetmiş midir abi o toprağa?
4 asır bizim toprak orası.
400.
Yani benim devletimin vilayeti ya.
Yani bu öyle çok kolay işte orası Suriye oldu bilmem ne olacak böyle bir olay yok. Böyle bir dünya da yok. Zor bir iş. Ve sıkıntılarımız var. Ve ciddi sıkıntılarımız var. Ve bunlar kolay değil başka sıkıntılar. Bunu bir kenara koyalım. Bu çünkü Kayseri'deki olayın ne Suriyelilerle, ne sığınmacılarla, ne bununla hiçbir alakası yok. Kayseri'deki olay Türkiye'nin artık aleni olarak deklare etmeye başladığı Esed'le olan ilişkilerin belli bir noktaya getirilmesi, belirli çarkların, devletler arası çarkların tekrardan döneceğini açıklaması ve Amerika'nın başta, daha sonra İsrail'in ve onların mecbur destekçisi, mecbur yancısı Avrupa Birliği'nin ve İngiltere'nin bunu istememesi. Yani ne kadar tesadüf. Orada bir olay oluyor. 3-5 saatte mi oldu, sonra mı oldu bayrağımızı yakma şerefsizliği?
Ertesi gün oldu diye biliyorum ben ama.
Ertesi gün mü? Yani 10 saat değildir arası.
Yani gece bir olay sabah da Suriye patladı.
Sabah doğru.
8-10 saat değildir.
Aha, evet.
O aynı anda orada oldu. Şimdi onlar çok güzel zamanı, zemini ayarlamış. Tak tak. Güya bitirdiler. Zaten Coşkun abi açıkladı. Kayseri'de, yani Kayseri'nin tamamının GBT'sini bilseniz o kadar şerefsizi bir araya bir saatte toplayamazsınız. Yani burada böyle bariz aleni
274 evet, ciddi bir rakam biraz önce.
185.
Pardon 285.
şeyleri diyorum, sabıkalı çıkanları diyorum ben.
Ha işte 285 evet.
Ha. Hem de bir de şöyle uyuşturucu, taciz ve tecavüz var. Yani bu çok planlı bir şey. Çok programlı bir şey. Ha. Şimdi sizin dediğinize, arada söylediğinize geleyim. Bu tip aslında bu olayla alakası olmayan provokasyonlar zaten Türkiye'de içeride gerilmiş bir konuyu tetiklemekte sıkıntı yaratır mı? Evet, o da yaratır. Ama ya ben bugün hep içeriden gidiyorum.
Böyle, evet doğru.
Boş verin Mossad'ı. Boş verin CIA'yı. Boş verin Avrupa Birliği'ni, İngiltere'yi bu işi poflamalarını.
Ya bizim içimizde bir de milliyetçi olduğunu iddia eden bir parti genel başkanı var. Ve bu adam aleni söylüyor bunu. Bu adam bu operasyoncuların Türkiye'deki en uzun maşası olduğunu eğer dinlerseniz konuşma arka arka kendisi söylüyor.
İç savaş konusu mu?
İç savaş, karışıklık nasıl çıkarılır? Şimdi son 4-5 seneki konuşmaları arka arkaya koyun. Adam zaten yapacağını aslında kimler tarafından, kimlere hizmet ettiğini ve kimler tarafından maşa olarak kullanıldığını, bu işlerin nasıl olacağını adam aleni bir şekilde söylüyor ve bizim halkımız bu adamı tırnak içinde milliyetçi bir siyasetçi olarak <laughs> yani yiyen yiyor. Afiyet şeker olsun sizlere. Afiyet şeker olsun. Yani ben yine oraya bıraktım ya, biz Mossad'la falan CIA ile uğraşırız bir şekilde. Bir yolunu buluruz. Kolay. Kolay derken orada düşmanı biliyorsun.
Bunun içinde okumuş adamlar var ha.
Ha, o düşün ya maalesef proflar, doçlar, cart.
Mürekkep yalamışlar var bunların içinde.
Ya onlarla uğraşır çünkü orada düşman belli. Bak öyle düşman başımın üstüne, doğru mu komutanım? Düşman belliyse başımın üstüne. Cenk edersin, bitti. Yenersin, yenilirsin falan filan. Ya bu, ya bir de bunu Türkiye'ye milliyetçi bir parti başkanı diye yediriyorlar ya. Adam bak, adamın son 4-5 sene konuşmanı arka arkaya koy. Adam giriş, gelişme, sonuç, bütün olayı anlatıyor. Kendinin de bunun büyük bir parçası olduğunu aleni şekilde söylüyor. Patronlarının kim olduğunu da söylüyor. Bizim millet de bu adamı tırnak içinde milliyetçi bir partinin, milliyetçi bir vatansever bir genel başkanı olarak dinliyor. Dediğim gibi yani biz hakikaten bu aralar iyice cozuttu bu algı operasyon işleri. Biz de bunları maalesef dinliyoruz ama dediğim gibi onun bu oradaki olayın göçmen sıkıntımızla alakası yok. Bir, göçmen sıkıntımız ciddi bir sıkıntı. İki, evet alakası olmasa da Türkiye'nin bu şu anda çok hassas ve gerilmiş konusunda bize hakikaten içeride de hani kendi içimizde de sıkıntılar çıkarttırma ihtimali var mı? Evet, o da var. Dolayısıyla dikkat edilmesi lazım ama bütün olay Türkiye'nin artık aleni olarak uzun zamandır bunun altyapısı yapılıyordu. Uzun zaman aleni olarak Esed'le olan ilişkilerin düzeldiğini, düzelmeye başladığını söylemiş olması.